CHP İzmir Milletvekili Sayın Murat Bakan Skype hattımızda. Murat Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Umut Bey merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Yavuz Bey'e de selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz. Türkiye'nin birkaç gündür konuştuğu, gündemine olan, tartıştığı bir başlık var. Emniyet Teşkilatı'yla ilgili. Siz de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yanıtlaması istemiyle sorularınızı sıraladınız, bir soru önergesi verdiniz. 300 lira promosyondan bahsediliyor Murat Bey. Emniyet Teşkilatı'nda çalışan yaklaşık 300 binin üzerinde bir personel var. Bir kamu bankasıyla anlaşıldığı, her ay maaşlarına, eğer lütfen yanılıyorsam düzeltin, maaşlarına her ay ekstra 300'er lira 5 yıl boyunca yatacağı ama bu 300 liranın az olduğu yönünde. Bir de olayı sizden dinleyelim, durumu, ondan sonra sorularımı sorayım efendim.
Elbette. Şimdi Emniyet Genel Müdürlüğü'nde, Emniyet Teşkilatı'nda geçmişte maaş promosyonları ile ilgili yetki İl Emniyet Müdürlükleri, İlçe Emniyet Müdürlüklerinin muhtemetlerindeydi. Bunlar bankalarla görüşür, en uygun fiyat teklifini veren, en uygun promosyonu yapan bankayla şeffaf bir şekilde anlaşma yaparlardı. Bu yetki bu sene Emniyet Genel Müdürlüğü'ne alındı. Neden alındı? Toplu bir şekilde 330 bin polisin hakkını, çıkarını koruması için alınması gerekiyor, öyle değil mi? Ama inanılmaz bir şekilde 330 bin, sadece polis değil, bunun içinde sivil memurları da var. Bunların promosyon anlaşması bir bankayla yapıldı ve memur başına aylık 300 TL olarak yapıldı. Aynı tarihte Harran Üniversitesi, işte sağlık bölümü mü, öyle bir bölüm olması lazım. 3 yıllık anlaşmayı 37.500 liraya yaptı. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir polis memuru 330 bin kişilik teşkilatı olan bir teşkilattan dolayı bir polis memuru 3 yılda 10.800 lira promosyon alacak ama çok daha küçük bir teşkilata sahip, işte Harran Üniversitesi yaptığı promosyon anlaşmasından dolayı 37.500 alacak. Bu 20.000 lira nereye gitti? Yani açık söyleyeyim, polisin promosyon ücretine çöktü Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı. Niye diyeceksiniz? Çünkü promosyon anlaşmasına iddia edilen o ve bizim verdiğimiz soru önergesine sorduğumuz o, İl Emniyet Müdürlerine, ilçe Emniyet Müdürlerine makam arabası bu pazarlığın içine dahil edildiğini duyduk ve bu iddiaları Süleyman Soylu'ya sorduk. Çünkü başka türlü olmasına imkan yok. Yani bu rakam çok az. O pazarlığın içinde başka bir şey olmalı. Bir makam aracı pazarlığı var.
Murat Bey bir şey sorabilir miyim müsaadenizle? Şimdi benim okuduğum haberde eğer yanlışsa lütfen düzeltin. Bir polis memuruna her ay maaşına ilave 300 lira yatırılacak. Bu 300 bu 5 yıl boyunca sürecek diye okudum. 3 yıl mı efendim?
Ben her ikisini 3 yıl üzerinden hesaplayarak söyledim. 5 yıllık anlaşma yapılmış.
Evet.
Ama bir başka kurum yaptığı anlaşmayı 3 yıllık yaptığı ve 37.500 lira aldığı için 3 yıl için ben her ikisinin durumunu kıyaslamak için sordum.
Evet.
Yani bir başka kamu kurumu personeline aylık promosyon olarak 1000 lira alırken bir polis memuru 300 lira alıyor.
Evet.
Yani bu bundan sonra geçerli olacak. Daha önce promosyon anlaşması yapılan polislerin 40 lira alan var, 42 lira alan var, 100 lira alan var. Yani ben şöyle söyleyeyim, Emniyet Teşkilatı, İçişleri Bakanlığı baştan aşağı yozlaşmış durumda. Yani her şey bitti, makam aracı almak için polislerin promosyonuna göz dikildi. Bunu söylüyoruz Umut Bey.
Evet.
Tabii sadece bu değil, geçtiğimiz günlerde polis amirliği sınavı ile ilgili konuları da gündeme getirdik. Orada da bir ciddi sıkıntılar var. KPSS'de olduğuna benzer bir şekilde PAEM sorularının bazı internet sitelerine ve bazı yayın gruplarına verildiğine ilişkin iddialarımız var. Bununla ilgili de tatmin edici bir açıklama alamadık.
Evet.
Yani poliste, emniyette ciddi sıkıntı var.
Evet.
Eski polisler emekli edilmek isteniyor. 15 Temmuz'dan önce polis olmuş olanlar emekli edilmek isteniyor. Memurlukta yükselmesi tıkanıyor, önü tıkanıyor. Ama 15 Temmuz'dan sonra polis olanların, tabii hepsini dahil etmiyorum, İçinde liyakatli polislerimiz de vardır elbet. Ama büyük çoğunluğunu AKP referansıyla polis oldukları için onların da önü açılmak isteniyor.
Evet.
Yani emniyet teşkilatında intihar derseniz intihar var. Mobbing derseniz mobbing var. Amir tahakkümü var.
Ona
Polis amirliği sınavlarına girişte sıkıntı var. En son promosyonuna da çöktüler.
hepsine tek tek geleceğim. Kısa kısa soracağım size ama mesela bu promosyon belirlenirken bir ihale yapılmış mı? Hani bankalar girmiş mi bu ihaleye? Biliyor muyuz bunu Murat Bey?
Bununla ilgili bir şeffaf bir şey yok. Biz bunu soru önergesiyle, yani yasama görevimizin yanı sıra milletvekili olarak denetim görevimiz de var. İçişleri Bakanı'na sorduk. Neye göre yaptınız? Kaç banka katıldı? Bir açık ihale yaptınız mı? Yani bununla ilgili bir müzakere, bir pazarlık yaptınız mı? Bu pazarlığa makam araçları dahil edildi mi? Bu iddiaları biz milletvekili olarak gündeme getiriyoruz. Niye bir kamu kurumu ayda 1000 lira promosyon neredeyse alırken polis memuru 300 lira alıyor?
Evet. Bizi izleyen tabii polis kardeşlerimiz, teşkilattan arkadaşlarımız, kardeşlerimiz varsa merak ettikleri soruları yazabilirler, size yöneltebiliriz. Çünkü siz başta polisler olmak üzere, asker olmak üzere güvenlik birimlerinin de görev alan insanların sorunlarıyla çok yakından ilgileniyorsunuz. Tabii verdiğiniz bu soru önergesine İçişleri Bakanlığı'ndan bir yanıt gelir mi gelmez mi Soylu'dan? Genelde gelmediği için ben pek geleceğini zannetmiyorum açıkçası Murat Bey ama az önce saydığınız intiharlar başta olmak üzere yaşanan sorunlar çok sıklıkla dile getiriyorsunuz. Tekrar etmekte fayda var. Promosyonla ilgili şunu sorayım. Şikayet anlamında bu kadar da olmaz diyen, isim vermeyin tabii, size gelen mesajlar var mı çalışanlardan?
Yani benim şu an aktif olarak görüştüğüm teşkilatta çok sayıda polis var.
Evet.
Zaten bu bilgiler bize polis memurlarından geliyor. Biz onlarla o gönül bağını kurduğumuz için şikayetlerini, dileklerini, taleplerini, problemlerini bize iletiyorlar. Dolayısıyla o bizim sosyal medyadan ya da işte telefon üzerinden iletişim kurduğumuz polis arkadaşlarımızın yakınmaları bunlar. Yoksa biz bu konuya milletvekili olarak bu kadar vakıf olmamıza imkan yok. Yani geçmiş yıllarda ne oldu, bugün ne oluyor, ne kadar bir polis promosyon ücreti alıyordu, şimdi ne alıyor diye. Polis teşkilatında ciddi sıkıntı var. Polislerin neredeyse %80'i 90'ı KMH borcuyla karşı karşıya. Kredi kartı borcuyla karşı karşıya. Bankalara polislerle ilgili haciz icra işlemi yapmayın diye yukarıdan talimat geldiği söyleniyor. Yani emniyet teşkilatı ciddi sıkıntının içinde. Bu sıkıntının sonuçlarını da işte biliyorsunuz polis intiharlarından görüyoruz. Yani polis niye intihar eder? Gencecik yaşında, hayatının baharında o mesleğe bile isteye girmiş bir polis niye intihar eder? Ama intihar ediyorlar, arkalarında mektup bırakıyorlar. İşte Sema Nur diye gencecik bir polis memuru intihar ederken arkasında hayatımı tükettiler, ruhumu tükettiler Allah'ım deyip intihar etti. Yine Alparslan Soylu özel harekat polisi Şırnak'ta görevliyken intihar etti. Mobbing yapan amir kim olduğu belli, ifade veren polisler sürüldü. Murat Sucu onun görev arkadaşı. Murat Sucu o da özel harekatçı, o da Manavgat'ta intihar etti. Yani polis teşkilatı gerçekten çok belki tarihinin en kötü dönemini geçiriyor Soylu döneminde yani.
Geçmiş tabii bu intiharlar konusunda size gelen bilgiler doğrultusunda sormak isterim. En önemli nedeni mobbing mi?
Şimdi amir tahakkümü, mobbing en önemli nedeni. Ama tabii tek neden bu değil. Ağır çalışma koşulları var. Mesela poliste farklı mesai saatleri var. 12-12, 12-24, 24-24. Çok sayıda farklı mesai sistemi var. Ve bu mesai sistemi polisi sosyal yaşamdan uzaklaştırıyor. Yani karı koca polisse doğru düzgün izine gidemez, aile gezmesine gidemez, eşini alıp çocuğunu alıp sinemaya, bir restoranta gidemez.
Ekonomik sebepler de var.
Zaten ekonomik koşulları da el vermez. Dolayısıyla çalışma koşulları, ek görevler, mesela maç angaryası, maça gidiyor görevli olarak, bundan dolayı bir ücret almıyor polis. Derneklerin, sendikaların toplantılarına gidiyor, bundan dolayı bir ücret almıyor polis. Ağır çalışma koşullarını buna dahil etmek lazım. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde ek görevler, ağır çalışma koşulları, mobbing, amir tahakkümü, bunları bir araya getirdiğinizde polisin intihar sebepleri, bir de ekonomik yük. Şu an polise bir intihar sebebi daha geldi, ikinci şart.
Yani 130 bin polis ilk şarkını yapmamışken ikinci şark getirdiler. Bunun sebebi de eski polis diye tabir ettikleri 15 Temmuz'dan önce polis olan ve 15 Temmuz'dan sonra FETÖ'cüler ihraç edilince teşkilatın yükünü sırtında taşıyan polislerin bir an önce emekli olması. Yani onları tasfiye etmeye çalışıyorlar Umut Bey.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum ama şunu da sormak isterim bu konu dışında. Siyasetçisiniz, İzmir milletvekilisiniz sonuçta. Merkez Bankası bugün aslında beklenmeyen bir adım attı, bir sürpriz yaptı. Bir puan faizleri düşürdü. Biz sevgili Yavuz abiyle saat 16'dan bu yana bunları konuşuyoruz. Hazır konuğumuz oldunuz ve bu sürprizi de nasıl yorumlarsınız diye sormak isterim açıkçası.
Yani şöyle söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir biliyorsunuz enflasyon söz konusu. Yani doların değer kaybı söz konusu. Bu enflasyona karşı Amerika Merkez Bankası Fed faizleri artırdı. Yani faizleri artırarak dünyadaki işte 10 trilyon doların 1 trilyon dolarını geriye çağırmış oldu. Tahminen söylüyorum. Enflasyona karşı faiz artırarak çözüm arıyor. Arkasından gecikmeli de olsa Avrupa Merkez Bankası faiz artırdı. Ama bizde hala faiz sebep enflasyon sonuç diyen bir iktidar var. Yani Fed bilmiyor. Dünyanın en güçlü ekonomisi Amerikalılar bilmiyor. Dünyanın ikinci büyük ekonomisi Avrupa, Avrupa Merkez Bankası bilmiyor. Bizim zayıf akıllılar hala faiz sebep enflasyon sonuçtur diye olmayan bir teorinin peşinden şu an faizi düşürdüler. Türkiye'de şu an eksi faiz var. Yani enflasyonun %100 olduğu bir yerde vatandaşa siz faiz %14 derseniz, bankalar %22-23 faiz verirse onun parasına, bu ne demektir? Yani eksi faiz var demektir. Yani parası eriyor vatandaşın. Parası eriyen vatandaş ya dövize gider ya altına gider. Yani sokaktaki çocuğa anlatsanız 13 yaşındaki çocuğa idrak edebileceği bir konuyu idrak edemeyen Umut Bey bir iktidar var. Yani ben ne diyeyim? Yani akıl alacak bir şey değil faiz düşürmek. Hani faizi tutsalardı yine istikrarlı bir şey yapıyorlar derdik. Bir de şimdi faizi düşürdüler. Aklım almıyor açıkçası yapılan işe.
Peki Murat Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Yoğunsunuz siz de, yaz tatili yok siyasete, özellikle muhalefete, ana muhalefete. İzmir'den bağlandınız galiba, yanlış bilmiyorsam, değil mi? İzmir'desiniz.
İzmir'deyim. Tabii ki bize tatil yok. Seçime kadar uyku yok bize. Yani şu iktidar gidene kadar ne yapıyorsak artık canımızı dişimize takacağız ve bu iktidarı göndereceğiz. Tek derdimiz, motivasyonumuz bu.